Ağlayan bir maskot oldum her gece ve göz kapaklarımda saklı yanıtı olmayan bir bilmece ve göz bebeklerimde bekler oldu her bir damla senle birlik oldu, ele geçirdi bedeni korku sinsice. Çok mu lanet ettim acaba, ters tepti tüm belaların içinde beni mi buldu Tanrı test etti. Çok mu ilgi çektim acaba kukla davranışlarımla, önümü kesti her köşe başında korkunun ta kendisi. Izdırapların içinde saklı mutluluk ve mutlulukta bulamadım da son durak tutukluluk. Dudaklarımda kokulu ve simsiyah bir korkuluk şeklinde takılır oldu bedenim her gün ayrı suçluluk. Tarlasında kargalarla didişir oldu ruhum ve duygularla savaşır oldu beynim artık yorgunum. Bırak beni Tanrı, son zamanlarda durgunum. Ellerimde terleyen bu kaleme ben de borçluyum.
Hiçbir HİÇBİRİNE AF yok, tek çözüm bu bak biz. HİÇBİRİNE AF yok, tek sözüm bu fuck biz. Yok gibi kaygısı, kimde mi saygı? HİÇBİRİNE af.